ki bana sakın Özgür'e aşık olduğunu söylem. Olmadın değil mi? Sana ne kadar teşekkür etsem az. Sadece yaptıklarım için değil, abimin hayatında olduğun için. Onunla buraya gelip annemi mutlu ettiğin için. Ya ki ya. i̇nşallah abini hiç ayrılmazsınız ve çok mutlu olursunuz. Anlaştık. Anlaşma, Anlaşma mı? mı? Siz niye hep aynı anda konuşuyorsunuz? ihtiyaç listemiz burada. Bunları temin edip hemen işe koyulalım. La la la, la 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 la. Bak artık bu yalana bir son vermelisiniz. Olmaz mı? Tabii eğer yalan gerçek olmadıysa. Bay Yanlış yeni bölümüyle Cuma akşamı Fox'ta. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.